Arabaşı'ya geçeceğiz. Benim ismim Mustafa Korkmaz. Çayırovanlıyım. Burada yaşıyorum. İki çocuğum var. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur. Hepinize geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrı, özellikle Kayan abiye, Hüseyin abiye, Adem abiye, Remzi abiye, Cengiz abiye, hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi arz ediyorum. Benden bu kadar. Buyurun.
Yozgatlılar hemşerileriyle buluştu. Buluşma pazar günü Kolombiya Adam'da bulunan Şehitlik Camisi'nde gerçekleşti. Yozgatlıların bir araya gelmesinin gayesi ise tanışmak ve istişare etmekti.
Bugün de Berlin'de TV Türk'e misafir olduk. Daha sonra da burada Berlin Türk Eğitim Derneği'ne misafir olacağız. İslam karşıtlığı ile ilgili bir mülakatımız var. Şimdi Avrupa Yozgatlar Federasyonu olarak dün Berlin'deydik. Biraz kusura bakmayın, affınıza sığınıyorum. Çok, yani kaç tane ilaç aldım bilmiyorum. Bir de annem oradan Fransa'dan nazar duası okumaktan yoruldu. Böyle çok zor bir süreçteyiz. İnşallah hayırlara vesile olacak bu toplantıya da gelmeyi çok önemsedik. Hem Alper Başkurt ve ekibi hem de Münih'teki arkadaşlarımız Berlin'i çok önemsediler. Onun için Berlin'de Yozgatlılarla ilgili bir inisiyatif almak istediğini belirten arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum. Berlin önemli bir yer bu açıdan. Bugün Almanya'nın başkenti Berlin'deyiz. Berlin'de Berlin Yozgatlı Dernekler Birliği'nin kuruluşuna şahitlik ediyoruz. Almanya Yozgatlı Dernekler Federasyonu'nun bölgesel yeni bir üyesi Bayern Yozgatlı Dernekler Birliği'nden sonra Almanya'daki teşkilatlanma bölge bölge gidiyor. Almanya'nın Türk nüfusu ve Yozgatlı nüfusunun yoğun olması hasebiyle bu şekilde yürüyor. Çok heyecanlı bir katılım var. Biraz sonra arabaşıyla ilgili bir sofra kurulacak. Yine kültürümüzün bir parçası olarak Türkmen kültürümüzün. Avrupa Yozgatlar Federasyonu olarak yola devam ediyoruz. Özellikle yeni bir kimlik inşası etrafında Yozgat markasıyla birlikte Avrupa'daki geleceğimize yön vermeye çalışıyoruz. Çocuklarımızı Yozgat'a gitmeleri, Yozgat'ı sevmeleriyle ilgili ata topraklarına duyarlılıkları geliştirmek için yapılan çalışmalar bunlar. 1 Haziran 3. Avrupa Yozgatlar Buluşması bu sene konserlerle beraber Ulm'de olacak. O tarihe kadar teşkilatlanmalarımız genişleyerek devam edecek.
Remzi Kaplan, Berlin'in tanınmış simalarından. Şimdi bugün Yozgatlılar Almanya'da Berlin'de teşkilatlanma yapıyor ve siz de Yozgatlı olduğunuz ortaya çıktı. Bu Berlin tarafından pek bilinmiyordu. En azından biz bilmiyorduk.
Ya aslında yani benim Yozgatlı Bahadırlı olduğumu bilmeyen yok yani Sağır Sultan bile biliyordur. Belki siz basın olarak bu konuda biraz eksiğiniz var diye düşünüyorum.
Remzi Bey, bize bu Yozgatlıların teşkilatlanması hakkında biraz bilgi verir misiniz? Sizin burada nasıl bir tavır alıyorsunuz? Nasıl bir destek
Ya şimdi birlik beraberlik her zaman olması gereken bir birliktir.
Burada ben ilk defa bugün duydum, bugün geldim, yeni geldim. Çalışmalarını dinledik, çalışmalarına baktık, yaptıktan sonra da desteklememek mümkün değil. Yani burada hem Avrupa Federasyon Başkanı'nın konuşması, Almanya Federasyonu'nun konuşması, şu andaki birlik beraberliğin burada şu anda salonun dolmasıyla beraber bu birlik, yani bizim burada desteklememek, kösteklemek çok ayıp bir şeydir. Yani bu insanlara zaten yakışmaz. Biz bunu her zaman destekleyeceğiz. Az önce konuşmamda da söyledim. Biz yani birlik, beraberlik içerisinde burada mezhep ayrımı yapmadan, politik ayrım yapmadan, siyasi görüş ayrımı yapmadan, eğer amaç Yozgat'sa, Yozgat için çalışmaksa Yozgat için her türlü çalışmada varız. Zaten biz Bahadın'da da bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Bunu genişleterek Yozgat'ın, Yozgat'a çevresine, hatta federasyona, gerekirse iş dünyasına, iş diasporasına da bu konuda desteğimiz mutlaka olacaktır.
Remzi Bey, şimdi burada tabii siz döner sektöründesiniz ama benim de ilk kez yiyeceğim burada bir arabaşı çorbası var. Bu döner sektöründen sonra arabaşı çorbası menüye girer mi?
Arabaşı bizim milli menümüz, milli gururumuzdur. Yozgatlar bunu, hatta bırak Yozgat'ı, İç Anadolu'nun hemen hemen çoğu bilir. Arabaşı bizde bilhassa kışın ve bu tarihlerde yenir. Hatta yazın da yeriz. Menü ayrı, yani döner apayrı, arabaşı apayrı. İkisinin de yeri ayrı ama menü her tarafta arabaşı menümüze girer.
Teşekkür ediyorum. Başarılar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Sayın Korkmaz, ilk önce başkanlığınız hayırlı olsun. Yozgat Berlinliler Derneği'nin ya da Birliği'nin başkanısınız. Bugün bu görevi aldınız. Duygularınızı alalım ve Yozgatlılar Berlin'de ne yapacak onu soralım.
Bizim amacımız her zaman için farklılığımız zenginliğimiz diyoruz. Kendi kültürümüzü yaşatmak adına, Yozgat'ımızı bir şekilde unutmamak adına buradaki hemşehrilerimizle kaynaşmak, kültürel anlamda, sosyal anlamda yakınlaşmak, kendi bağlarımızı güçlendirmek için bu oluşuma burada ihtiyaç vardı. Çünkü farklı fikir yapıları bizim için değil, ilkeler bizim için önemli. Bu şekilde yola çıktık, bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Peki başkanlığınız yönetiminde Berlin'de özellikle tüm Yozgatlıları bu çatı altına toplamayı düşünüyor musunuz?
Tabii kesinlikle şu anda elimizden geldiği kadar tanıdığımız herkese ulaşmaya çalıştık. Ama ileriki zamanda tabii ki hepsine ayrı ayrı ulaşacağız, belirteceğiz ve etkinliklerimiz devam edecek. Birleştireceğiz, birleştirici olacağız her zaman için.
Son olarak Berlin'de yaşayan Yozgatlılara buradan Tivitürk ekranlarından ne demek istersiniz ve sizi nasıl bulacaklar?
Bizim niyetimiz belli. Her zaman için Yozgatlı hemşerilerimizle kaynaşabilmek, onlarla yakınlık sağlayabilmek, onlara kendi misyonumuzun ne olduğunu anlatabilmek, milli kültürümüzü, milli yaşantımızı düzgün bir yaşam düzeyi içerisinde devam ettirebilmek.
Peki size nasıl ulaşacaklar?
Benim ismim Mustafa Korkmaz.
B'de 1 Berlin Yozgatlar Derneği Birliği olarak sosyal medyada falan bizi takip edebilirler. Oradan ulaşabilirler. O şekilde bizi tanırlar.
Teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum röportaj için.